Senle iftihar ediyorum. Beni mahcup ettin ve kısa zamanda fabrikada ikinci şefliğe kadar yükseldin.
Zekamı kullandım.
<laughs> Bununla kalmamalısın, daha da yükselmelisin.
Vallahi sizin yerinize geçmek istemem, ayıp olur.
Yo yo, yükselmekte ayıp yoktur. Asıl ayıp, elindeki imkanı kullanmamaktır. Ben senin için daha iyi şeyler düşündüm.
Aa, yoksa Vehbi Bey'i kovup beni onun yerine mi geçireceksiniz? Aslında kabiliyetsiz herifin teki ama gene de üzülürüm.
Hayır, daha da önemli bir vazife. Seni Ankara büromuz müfettiş heyeti başkanlığına atadım.
Ol Aa, olamaz. Çünkü imkansız. Çünkü o zaman ben sizin de üstünüze çıkmış olurum.
Olabilir. Maaşın da ayda iki bin olacak ve ayda dört kere Ankara'ya gidip büroyu teftiş edeceksin.
Aa,
Hepsi o kadar.
başka bir işim yok mu?
Ee, müfettişler o kadar çalışır.
Aa. <laughs>
<laughs> Diğer zamanlarda keyfin isterse fabrikaya gelirsin.
Tabii keyfime kim karışır benim? <laughs>
Ee, yalnız bu gece şu senin evin anahtarını rica edeceğim.
Akraban filan mı gelecek?
Yo yo, ben evini sadece çalışmak için istiyorum. Çok sessiz ve sakinmiş. Fabrikanın senelik bilançosunu çıkaracağım.
Tabii sen de çıkar. Yani sabaha kadar her türlü çalışabilirsin.
Bunu kimse bilmemeli ha.
Bilmeyecek.
Duyan olursa, müfettişliğin gittiği gibi gene getir götürücülüğe dönersin.
Yo, hayır, oraya geri dönemem.
Al, sana iki tane matine için sirk bileti.
Ah.
Bir arkadaşını da alıp gidersin.
Aa, hayatımda hiç sirke gitmedim. Arkadaşım da hazır.
Ee, sirkten çıktıktan sonra da...
Ya ben alıştım. Zaten gece dolaşmaya bayılıyorum. Parklar, marklar.
<laughs> Güzel, öyle yaparsın. Ee, ne yapacak mısın?
Öyle yapacakmışım.
<laughs> Sana iyi eğlenceler.
Size de iyi çalışmalar. Ee, şey, e, hesaptan yorulursanız güzel yumuşacık yatak var. Dinlenirsiniz.
<laughs>
İyi günler. Ee, şey, e, e, iyi bilançolar.
Sen de bu anahtar varken umum müdür bile olursun.
Şşş, ciddi olun be! Şu anda karşınızda Ankara Bürosu müfettişi var. Herhalde rapor edilmek istemezsiniz.
Ay, sevsinler, sen mi müfettiş oldun?
Sinan Usta'ya güvenme. Şimdi ben onu bilem istesem sepetleyebilirim, anladın mı?
Anladım efendim.
Hepiniz bunun gibi anlayın, o kadar! Ee, şey, işten sonra boş musun acaba?
O ne demek?
Ee, yani, e, bende iki tane sirk bileti var da, birlikte gitme durumu yaratabilir miyiz diyecektim.
Pek zannetmiyorum ama...
Ben beklerim. Gelirsen gelmiş olursun, gelmezsen gelmemiş olursun herhalde.
Keşke gelebilsem. Sirk hiç görmedim ben.
Bekleyeceğim. Muhakkak gelmesen de illaki gel. Aa!
Ya, ya gene mi sen Hüsnü, şu halime bak ya.
Ay affeder, affedersin. Aa!
Hüsnü! Çek, çıkar beni kardeşim buradan.
Aa! Aa! Ben çekip çıkaracağım.
Hüsnü çıkar ya.
Bir dakika. Bir dakika abicim.
Çek.
Ne yaptım müdür beye ben? Ne salak adamsın be!
Abicim şey yapma.
Müdür beyin şu haline bak ya!
Sen karışma.
Ne yaptın oğlum Hüsnü, ne yaptın?
Güzel abicim karışma. Siz bana bırakın.
Yok sen Hamdi'cim işine bak sen.
Özür dilerim. Bir dakika.
Nasıl oldu bu?
Hatayı abi karışma sen. Ver.
Bir dakika Hamdi'cim, hadi Hamdi'cim sen karışma.
Abi bir saniye. Hatayı ben yaptım, ben telafi edeceğim.
Ha, Hüsnü'cüm temizle hayatım benim, temizle.
Bir dakika. Kusura bakmayın. Siz merak etme abi. Çıkar çıkar çıkar.
Hadi çıkar, çık, çıkar, çıkar, çıkar.
Hiç merak.
Nasıl düşürdün be, halimize bak.
Hiç merak. Bir dakika.
Ne yaptın benim üstüme de
Çıkar, bir dakika.
Ne yaptın
berbat
E ya, ya, ya
kardeşim?
ettin ya!
karışma Hamdi sen be birader ha.
Tamam abi. Ay bir dakika abi, bir dakika.
Tamam Hüsnü temizleyecek.
Siz merak etmeyin. Ben halledeceğim.
Ne oldu müdür bey, geçmiş olsun.
Abi merak etme sen abicim, bırak.
Hadi Hüsnü'cüm temizle ya.
Müsaade edin temizleyeyim efendim.
Hadi, hadi Hüsnü be ya.
Bırakın bana.
Ha?
Abi biraz arkanı dön bana abicim.
Ha, tamam tamam
Tamam.
Bir dakika efendim, bir dakika.
sağ ol, eksik olma. Hamdi sağ ol, eksik olma canım, sağ ol.
Tamam. Hamdi abi bırakın bana.
Sağ ol.
Tamam.
Canım benim, canım.
Tamam oluyor oluyor, temizliyor.
Tamam.
Ya hadi aslansın sen, hadi.
Tamam şef, tamam.
Ha.
Hep beraber buradan Şengül Hamamı'na gideceğiz.
Benim suratıma da sürdünüz.
Tamam.
Ha, tamam tamam temizleniriz ya, merak etme ya.
Tamam, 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 tamam.
Ne oldu olacak işte bir kere değil mi?
Tamam.
Hüsnü'cüğüm sağ ol canım benim, aslanım benim.
Aa sağ ol abicim, sağ ol abicim. Sağ ol.
Ha. Al bakayım Hamdi'cim şunları ha.
Tamam. İşte ne kaldı?
Ya abi bunlar ne olacak?
Hadi.
Bir yere koysana
Bir şey kalmadı.
Hay Allah.
abi.
Tamam.
Hadi bakayım
Ha, ha.
Ya üstümü başımı berbat ettin.
ha, şöyle koyalım.
Yok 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 yok.
Yok bir şey yok, yok.
Biraz daha temizleyelim, biraz.
Yok. Ee, bir hıyar versene şuradan. Eyvallah, al ana. Bu kız da nerede kaldı ya? Sirk az sonra başlayacak.
Kızların çalışma durumlarını görüşmek için buraya gelmemiz şart mıydı müdür bey? Bunu fabrikada halledemez miydik?
Sen ya çok aptal ya da aptal görünmesini bilen çok zeki bir kızsın Filiz.
Anlamadım.
Fabrikaya ilk geldiğin günden beri bu anı, seninle yalnız kalmayı planladım.
Nihayet o an geldi işte Filiz.
Delisiniz siz! Böyle bir şey nasıl düşünebilirsiniz?
<laughs> Bana numara yapma. Sanki sen istemiyormuşsun gibi. <laughs> Hadi, hadi gel. Gel de boşuna vakit kaybetmeyelim.
Dokunma bana!
Böyle kızınca daha da güzelleşiyorsun. Hadi aptallığı bırak da gel. Gel. Ne yaptım ben? Seni yanlış tanımışım ben Filiz. Kusura bakma. Bu iki bin beş yüz lira beni affettirir herhalde.
Benim bedelim bu ha! Ya Rabbi! Ben mahvoldum! Bittim artık! Tükendim! <laughs>
Gelmediğini gördün işte. Bu biletleri yırt ve bunu unut. Gelecek diye ne kadar bekledin ha? Artık bekleme. Ya sen gittikten sonra gelirse? Git artık ulan kereste, hadi yürü. Eve de gidemezsin, çünkü müdür bey var evde. Şimdi sokaklarda avara avara dolaş dur bakalım. Sen nesin ki be ha? Evini bile bir başkası kullanıyor. Müfettiş oldun ama adam olamadın. Artık bu hayalleri bırak oğlum. Filiz hiçbir zaman zaten seni ciddiye almadı ki. Sen nesin ki? Belki de senden birkaç laf bekledi kız. Sonra ümidi kırılınca boş verdi. Bence kabahat hep sende oğlum.